Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Aa, atlayamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blox Life oynuyoruz. Bugün sen arkadaşıma almışıma kapışınız. Haline gelecek. Hazırsınız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve ben neden böyleyim? <laughs> Ben bir saniye, Özgüş yedi sıfır bir. Bir dakika ya, karakterim neden böyle oldu şu an? Bir saniye, böyle olmaması gerekirdi. Ee, şimdi şöyle hats yaptım. Saçlar da zaten şeyde, bir saniye, burada. Bu nasıl? Ama benim saçım nerede? Ben bu saçı istemiyorum, bu saçı kullanmayı. Aa, çok tatlı olduk. Ama işte bu saç her şeyi bozuyor benim saçım. Aa, şöyle bir etek giyinelim. Bu nasıl? Bu bir saniye ya. Bu, ama bu da güzel. İdare eder. Ama bu daha iyi. Evet, şimdi e, reset avatar dedim. Hii, ne oldu bana? Bir dakika, reset avatar derken ben kafamı kel yapmak istemiştim. Açılır mısın? Heh. Ha, tamam. Evet, şapkalar. Güzel. Ee, bakıyorum. Remove hats dedim. Heh. Vay, bu nasıl? Bir dakika, bu güzel mi? Tatlı bence. Ne dersiniz? Şimdi şunu bir takacağım kesin. Bu da güzel. Başka? Aa, bu da tatlı. Bakın. Ama ben bunu kullanacağım galiba. Evet, karakterimiz hazır gördüğünüz üzere. Şimdi benim yalnız şey, arabam yok mu? Şimdi burası neresi? Restoran var burada. Çok güzel. Evet, bakın. Wow, ev kiralayalım. Ev tutalım ya. Aynen. Ev tutalım. Şunları da kapatalım. Heh. Bakın. Hangi ev tutalım? Parayla. E yani ne yapalım? E, tuttum artık. Ay, Robux'lu. Nasıl ya? İnanmıyorum. O zaman birinin <laughs> evine girelim. Değil mi? Kimse de ev tutmamış ki arkadaş. Yo, olmuyor. Robux alınıyor galiba. Vay, sinemaya gidelim mi? Ya bu Burada hastane var. Neyse, sinemaya gidelim biz. Aa, bebek evlat edinme yeri gerçekten tatlı, güzel bir oyuna benziyor ama. Bir de sinema var. Güzel. Merhaba. Merhaba beyefendi. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Evet, cidden değişik. Bakalım. Şöyle girelim. Ee, bu film beğenmedim pek. Diğeri ne? Aa, bunu beğendim. Neymiş acaba? Hadi bakalım. Hı? Evet, yansıtılıyor gördüğünüz gibi. Ben de şöyle en üstte oturayım. Hı. Neden böyle oturuyor bu? Hı? Pizzamı da yiyeyim bari. Hı. Çok güzelmiş ya pizzam. Pizzamı çok beğendim. Su da içeyim. Hı. Ha, bitireyim iyice, sömüreyim. Aa, kalp. Çok tatlış. Şimdi çıkalım buradan. Aa, biri zile bastı. Benim evim yok ki. Vay, şuna bak. Çok tatlı. Çok tatlı olmuş. Hadi bakalım. Şimdi aa tamam, bebek evlat edinme yerinde kimler var, neler var, neler oluyor? E ben bebek olayım en iyisi. <laughs> Ay yok yok, tamam. Ee, yani bunun amacı ne? Roleplay oyunu galiba. Aa, family şey geldi, isteği geldi, aile isteği geldi. Merhaba, ben bunlarla mı aile olmuşum? Evet, bunlarla mı aile oldum ben? Bir dakika. Ben kiminle aile oldum ya? Teleportlandım. Vallahi bununla aileymişim ben. Merhaba. Aa, çok tatlısın. Çok tatlısın. Bir saniye. Bu kız çok şeker ya. Ay, çocuk olalım biz. Çocukmuşuz zaten. Hayvan mı olsak? Yok. Hayvan olmak istemiyorum. Tinder nasıl? Yo, aynı işte. Ben hepsiyim. Bütün şeylerin karışımıyım ben. Hadi bakalım. Benim yüz doksan liram varmış şu anda. Ne? Robux. Ha, Robux'la. Bu oyunda para nasıl kazanılıyor? Vay, çok tatlı. Bu yüz lira, bin lira bu. Bu da bin lira. Ee, yedi yüz elli lira. <laughs> Şidarelik bunu alabilirdik ki param yok galiba. Bir dakika, kaç liram vardı? iki yüz liram oldu. Ha, kendiliğinden artıyor zaten ara sıra. İyi, biraz daha biriksin, <laughs> motor alayım.
Alacak bir şey yok ki pek. Ya da dur. Balon mu alsam? Aa, spor salonu var karşıda. Hadi spor yapalım. Yaşasın. Şöyle spor yapabiliyor muyum? Welcome to gym diyor. Evet, ne alalım? Dumbbell alalım. Tamamdır. Güzel, dumbbell al. Bir, iki, üç, dört, beş. Ay çok yoruldum. Biraz da şurada dumbbell kaldırayım ben. Hadi bakalım. Bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, yüz beş, yüz on, yüz on bir. Ay tamam, bitti bitti artık, yeter. Şurada biraz spor yapayım. Burada şey olmuyor mu ya? Merhaba. Hadi bakalım. Hadi su. Bu ne? Ee, evet, yaşasın burada. Gördüğünüz gibi. Evet. Lie down iki. Cry, wave. Clap. Bunlar ne böyle? Ha. Hop. Bir, iki, üç, dört. Bunlar ne? Aa, ayaklarımı da esneteyim. Oo, dans ede dans ede. Ne böyle? Oo, havada uçuyorum. La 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 la. Yaşasın. Bak arkadaşım nasıl takla atıyorum ya. Görüyorsun değil mi ya? Yaşasın. Yuppi. Yuhu. Tamam, yeter artık bu kadar canım. Wow, bayağı hızlı. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum, bir dakika. Hızlı koşmaya başladım. Ne oldu buna ya? Bir şey mi içti bu? Ne oldu? Pizza ne ya? Pizzacı mı gelmiş? Aa, pizzacı da olabiliriz. Bir dakika. Merhaba. Burası pizzacı galiba. Bir saniye bakalım. Evet, merhaba hamburger. Hamburger yüz elli lira olur mu ya? Mesela kek alalım biz lütfen. Hı, çok bir şey gerek yok. Evet, yummy. Hı. Merhaba, sen de mi bizimle arkadaş olmak istiyorsun canım? Hı? Bir dakika, ben şöyle arkadaşımın yanına geçeyim. Hı. Hmm, kız da güzel olmuş. Küt, küt puppy diye biri. Hmm, afiyet olsun. Hadi gidelim.
La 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 la. Şurada şuraya tırmanabilir miyim acaba? Başka ne yapılabilir bu dünyada? <laughs> Araba yok mudur hiç? Okul falan var. Deniz yok mu? Deniz daha karşıda galiba. Bu ne? Deniz mi bu? Aa, water park diyor. Yaşasın, sonunda benim sevdiğim bir yer. Aqua park, aqua park. Yaşasın, sonunda havuza geldik. Vallahi şükürler olsun ya. Gerçekten bunca zamandır ben burayı bekliyormuşum ya. Tamam, biraz dinlenelim. Ha, milkshake mi içeyim? Son içlerim. Ve ondan sonra bir, iki, üç. Hadi bakalım. Aa, atlayamadım. Kafam acıdı. Hop. Yummy. Yummy diyordu ya. Yemek yerken. Hop. Ee, şu simitlere binemiyor muyuz? Aa, binemiyormuşuz. Ha, buna binebiliyoruz. İyi bari. Oo, ama neden düşüyor? Tamam, sadece buna binebiliyoruz. <laughs> İyi bari. Neyse. İdare eder. Yaşasın.
Evet arkadaşlar, ben bugün videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.